Arkadaşlar videomuza geçmeden önce sizlere ufak bir duyurum var. Arkadaşlar yeni dev eFootball parası çekilişimiz başlamıştır. Çekilişimizde arkadaşlar iki kardeşimize 2130 eFootball parası satın alacağım. Çekilişimiz arkadaşlar 28 Şubat tarihinde YouTube hikayeler kısmından açıklanacaktır. Dediğim gibi iki kardeşimize 2130 eFootball parası satın alacağım. Katılmak için de arkadaşlar kanalımıza abone olacaksınız. Videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına katılıyorum ve kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum üzere kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çokça olur. O zaman hemen videomuza geçelim. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane ötesi bir bilgilendirme videosuyla beraber karşınızdayım. Son dakika bilgilendirme videosuyla beraber karşınızdayım. Arkadaşlar bildiğiniz üzere yabancı siteleri takip ediyorum. Şu an arka planda gördüğünüz üzere Arap sitesinden bir bildirim geldi. Şu an sağ tarafta da Arap sitelerinin koymuş olduğu görselleri, Ronaldo ve Neymar hakkındaki görselleri görüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bu ne alaka diyeceksiniz. Şimdi arkadaşlar Şubat ayına girdik ve Şubat'ın 5'inde bildiğiniz üzere Ronaldo ve Neymar'ın doğum günüydü. İkisi de aynı günde doğmuş. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz üzere Ronaldo'nun, Neymar'ın, Messi'nin bu oyuncuların arkadaşlar Konami'yle bir ortaklık anlaşması var ki arka planımızda zaten Ronaldo'yu ve Messi'nin doğum yıllarını Arapça bir şekilde görüyorsunuz. Birisi 31, birisi 38 yaşına girmiş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Şubat'ın 5'ine girdik ve geçtik. Şimdi kampanya bekliyoruz ve bu kampanya ne zaman gelir hemen tarihini açıklayayım. Kampanya arkadaşlar Mart'ın büyük ihtimalle 21'inde gelecek. Çünkü Konami'nin Twitter hesabından bir açıklama oldu bildiğiniz üzere. Mart'ın 21'inde bir güncelleme bekliyoruz. Kış güncellemesiyle beraber Mart ayında gelecek olan kış güncellemesiyle beraber bu <clears throat> oyuncuların da arkadaşlar kampanyalarının, doğum günü kampanyalarının, doğum yılı kampanyalarının gelmesini bekliyoruz. Sizler arkadaşlar görüşlerinizi lütfen belirtin. Arkadaşlar şunu da söyleyeceğim. Her videomuzda dile getiriyorum. Bildiğiniz üzere arkadaşlar ülkemizde deprem oldu. Bilmeyenler yoktur zaten. Şimdi arkadaşlar SMS yardımıyla Kızılay olsun, AFAD olsun bu kuruluşlara yardım yapabilirsiniz. Bir SMS atarak 15 TL, 20 TL bağışta bulunabilirsiniz. Yani en azından yapabildiğiniz kadar bağışları yapın ki arkadaşlar en kısa sürede bu günlerimizi atlatalım. Ben de elimden geldiği kadarıyla bağışları yaptım arkadaşlar ki elimden geldiği kadarıyla da yapmaya devam edeceğim. Şimdi hemen konumuza geçelim. Neymar'ın arka planda 101 derecesindeki Brezilya kartını görüyorsunuz. Aynı şekilde Ronaldo'nun da birazdan göreceksiniz. Bu arada arkadaşlar şunları da diyeyim. Arkadaşlar bildiğiniz üzere Neymar'ın bir ortaklık anlaşması var. Bu da 3-4 ay önce geldi. Büyük ihtimalle şimdi bu ikisi de 5 Şubat'ta doğmuş. Peki Neymar arkadaşlar Konami ile bir ortaklık anlaşması var ve Paris Saint Germain takımının da bir ortaklık anlaşması var. Peki Ronaldo ile Konami'nin bir ortaklık anlaşması var lakin El Nassr takımıyla bir ortaklık anlaşması yok. Bundan birkaç gün önce, birkaç hafta önce arkadaşlar bir bilgilendirme videosu gelmişti bildiğiniz üzere. Ve bu bilgilendirme videosunda da şunları belirtmiştik. Konami arkadaşlar El Nassr takımıyla, yani Ronaldo'nun transfer olduğu takımda da bir ortaklık anlaşması yapacakmış. Ve bu yapmasının büyük sebebi de arkadaşlar Ronaldo'nun büyük bir kitleye hitap etmesi. Çünkü arkadaşlar bu şeyi Konami göz önünde bulunduruyor, bu takipçiyi. Ki en basitinden Ronaldo'nun arkadaşlar Instagram sayfasında bile 510 milyon, ki daha fazladır belki de, şu an artmıştır bilemiyorum. 510 milyon takipçisi var. Yani bu yönden arkadaşlar Ronaldo'yu bırakacağını düşünmüyorum Konami tarafından. Şimdi demek istediğim arkadaşlar, bedava bir şekilde ben iki oyuncudan bir tanesinin dağıtılmasını bekliyorum. Ama hangisi olur bilemiyorum ama büyük ihtimalle Neymar dağıtılacak. Çünkü geçtiğimiz günlerde Dünya Kupası'na değineceğim. Çünkü arkadaşlar Dünya Kupası'nı bildiğiniz üzere Arjantin takımı kazandı ve milli takım kartı olarak da Lionel Messi başta olmak üzere oyuncular arkadaşlar Lionel Messi getirmemişti ve bunun sebebi de arkadaşlar bir kampanyaya getirilmesini bekliyorduk. Ve arkadaşlar gün geçmeden hemen Konami bir kampanya açıkladı ve herkese bedava bir şekilde Lionel Messi'yi dağıttı. Şimdi Big Time olarak arkadaşlar Maradona ve Neymar'ın görseli paylaşıldı. Ama Maradona oyuna geldi lakin Neymar hiçbir zaman gelmedi. Mbappe geldi, Lionel Messi geldi. Aynı takımda olan oyuncuları sayıyorum. Şimdi bu oyuncuların Big Time oyuncuları geldi, Big Time takımları geldi ama Neymar'ın gelmedi. Ben de arkadaşlar büyük ihtimalle bunu da doğum günü kampanyası olarak Neymar'ın bedava bir şekilde dağıtılmasını bekliyorum. Ha şimdi Ronaldo'yu değinecek olursak da El Nassr takımıyla bir ortaklık anlaşması olursa ona istinaden de Ronaldo'nun da bedava bir şekilde dağıtılacağını düşünüyorum. Sizler de arkadaşlar görüşlerinizi lütfen yorumlar kısmında belirtin. Çünkü arkadaşlar geçtiğimiz günlerde, daha doğrusu geçtiğimiz yıllarda diğer serilerde Ronaldo'nun doğum günü kampanyası ve Neymar'ın doğum günü kampanyası gelmişti. Ve bu kampanyalarda da Ronaldo yanlış bilmiyorsam bedava bir şekilde epik kart olarak dağıtılmıştı. Şimdi aynı şekilde de Neymar'ın veyahut da Ronaldo'nun dağıtılmasını bekliyorum. Ve Arap sitelerinde de bunun sızıntı bilgileri çıktı. Ben de arkadaşlar bildiğiniz üzere bütün sızıntı bilgileri, bütün arkadaşlar yabancı siteleri, Konami'ye dair yabancı siteleri takip ettiğim için hemen son dakika bilgilendirmesi olarak bunu sizlerle paylaşmak istedim. Bir de bildiğiniz üzere Maç Pas sezon 2 olmak üzere, 3 olmak üzere bu güncellemeler geldi ve artık Maç Pas'ın da günü bitiyor arkadaşlar. Yanlış bilmiyorsam önümüzdeki hafta Perşembe günü sona eriyor ve büyük ihtimalle de oyun bakıma girebilir arkadaşlar. Bir 3 günlük oyun bakım süreci olabilir. Yani 3 günlük oyun kapatılabilir. Bunu da bilgilendirmesi zaten gelecektir ama ufaktan da bu videomuzda spoilerını vermek istedim.
Sizler de arkadaşlar böyle efsane son dakika bilgilendirme videolarından, taktikli bir şekilde top açılımı videolarından en kısa sürede haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimler açmanız yeterlidir. Bu arada arkadaşlar bildiğiniz üzere yeni dev eFootball parası çekilişimizde devam ediyor. Çekilişimizde iki kardeşimize 2130 eFootball parası, yani toplamda 4260 eFootball parası satın alacağım. Çekilişimiz 28 Şubat tarihinde YouTube hikayeler kısmından açıklanacaktır. Katılmak için de arkadaşlar kanalımıza abone olacaksınız. Videomuza like atacaksınız. Ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok alır. Yani bir hesap bir insan, iki hesap iki insan hesabı ilerliyoruz. Çekilişlerimizde de bunu da belirtmek istedim ama büyük ihtimalle yani tahminimce de Neymar dağıtılacak. Çünkü arkadaşlar tekrardan söylüyorum, arka planda da arayüz olmak üzere Neymar'ın görselleri falan koyuluyorsa bu demek olur ki Neymar daha çok ön planda bulunacak. PES zamanındaki de Konami'nin zaten şöyle bir bildirimi vardı. Ortaklık anlaşmasını yaptığım takımlar ve ortaklık anlaşmasını yaptığım oyuncular 2022-2023 sezonlarında daha çok ön planda olacak demişti. Hatta bizler de o zaman demiştik 2023 yılına 2 yıl var daha demiştik. Yani keşke şimdi yapsak kampanyaları diye söylenmiştik. Ve o gün de geldi arkadaşlar. Yani demek istediğim günler çok hızlı geçiyor. Yıllar, günler, aylar çok hızlı geçiyor. Onun için arkadaşlar Mart'ın 21'inde de ana lig hakkında da bilgiler gelecek. Çünkü arkadaşlar Konami'nin yapmış olduğu bilgilendirmede güncelleme ile beraber ana ligde gelecekmiş Haziran'ın 21'i aralığında. Bakın Mart'ın 21'i, Haziran'ın 21'i aralığında 3 aylık bir süreçte de ana ligin gelmesini bekliyoruz. Evet arkadaşlar, bilgilendirmemiz de buraya kadardı. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuza like atarak ve hala kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimler açarak bizlere büyük desteği vermiş olursunuz. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Cansınız, kralsınız. Bay bay.